Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Müftüm, Sayın Boydak Holding Yönetim Kurulu üyesi ve yöneticilerim, Sayın İlgi Mobilya Genel Müdürüm ve yöneticilerim, değerli misafirler, sevgili konuklar. Türkiye'nin 803. Bölgenin 22. Bellona Mağaza açılış törenine hepimiz hoş geldiniz.
Sizlere Seval Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cezmi Boztaş Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, AK Parti İl Başkanım, Selim Belediye Başkanım, Boydak Holding Yönetim Kurulu üyesi ve Boydak Holding Yönetici Müdürlerim, İlgi Mobilya Genel Müdürüm, saygıdeğer bay arkadaşlarım, Kars hemşehrilerim, hepinize hoş geldin diyorum. 1987 yılından beri bölgede ticari faaliyetlerde bulunmaktayız. Bugüne kadar hep Kars'ta, yağmur da yağdı, o zaman ben konuşmayı biraz kısa keseceğim, özür dileyerek. Bu güzide markamızın Bellona'nın Kars ilinde böyle iri tekli bir mağazayı Kars halkı hizmetine sunmaktan duyduğum mutluluğu belirtmek isterim. Bizler Kars halkına hizmet bir borç bilerek Kars'ta kazandığımız parayı Kars'a yatırım yapmakla bir nebze olsun Kars ekonomisine katkı bulunmaktan aldığım hazzı dile getirmek istiyorum. Halka hizmet, hakka hizmet sloganı ile yola çıkarak çok şükür bu seviyelere geldik. Bizler için esas olan müşteri memnuniyeti, markamıza sadık kalmamız, dürüstlüğümüz başlıca ilkelerimizdendir. Bu güzel iş yeri emeği geçen Aynur Bey'e, gelinim iş mimarı Kübra Hanım'a, kardeşim İsmail, Enver, Zeki Bey'e ve tüm ekiplerime huzurunuzdan bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, desteklerinizi üzerimizden esirgemeyin. Bizlerin Kars'ta sürpriz yatırımlarımız devam edecektir. Bu mutlu günümüzü bizimle beraber paylaştığınız tüm katılımcılara saygı, sevgi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Yağmurdan dolayı kısa kesiyorum, özür diliyorum.
Her zaman en kaliteliyi hedefliyor, her geçen gün hedef çıtamızı yükseklere taşıyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Boydak Holding Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bilal Uyanık Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım, siyasi partilerin değerli il başkanları, ilçe başkanları, kıymetli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de sizleri şahsım ve Bellona ailesi adına saygıyla selamlıyorum. Açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Evet, bugün değerli Cezmi Beylerin ve ailesinin Türkiye genelindeki 803. mağaza olarak hazırlamış olduğu mağazamızı hizmete açıyoruz. Öncelikle unutmadan değerli Cezmi Boztaş abimizin şahsında tüm Boztaş ailesini tebrik ediyoruz. Baktığımızda bugün birazdan gezeceksiniz. Türkiye genelindeki, İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki, Avrupa'daki herhangi bir Bellona mağazasından hiçbir ayrıcalığı olmayan çok güzel bir eseri Kars'a kazandırdıkları için bu anlamlı yatırımlar için kendilerine teşekkür ediyorum. Sektörümüze ve markamıza kazandırdıkları bu mağazanın yanı sıra hepimiz çok iyi biliyoruz ki açılan ticarethaneler, mağazalar aynı zamanda ekonominin lokomotifi olan ticaretimizin de gelişmesine büyük katkı sağlamakta, sağlamış oldukları istihdamla ve diğer hizmet alanlarıyla bu alışverişi bir keyfe dönüştüren standartları Kars ilimize de taşımış oluyoruz. Bu anlamda bu yatırımın bu anlamda da böylece özel bir önemi var. Bir kez daha bu anlamda teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, açılış vesilesiyle genelde tanınıyor ama grubumuzla ilgili de birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Malumunuz Bellona markamız Boydak grubunun 60 yıllık birikim üzerine inşa edilmiş 20 yıllık bir markamız. Bu 20 yıllık serüveni içerisinde yapmış olduğu çalışmalarla, Ar-Ge çalışmalarıyla, yatırımlarıyla bugün sektörün en önde gelen markalarından birisi haline gelmiş ve bu standartlarda ülkemizi sektör anlamında uluslararası alanında temsil eden en önemli markalardan birisi olmuştur. Bu anlamda bu gururumuzu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun yanı sıra Boydak grubu olarak direkt istihdam ettiğimiz 14.000 çalışanımızın 11.500 tanesini mobilya alanında istihdam ediyoruz. Ağırlığı Kayseri olmak üzere ülkemizin çeşitli yerlerinde yurt dışında yatırımlarımız söz konusu. Tüm gayretimiz, tüm hedefimiz, tüm coşkumuz yurdumuzun her köşesine ve bunlardan birisi olan Serhat şehrimiz Kars'a da bu standartları, bu güzellikleri taşımak, bu güzellikleri sizlerle buluşturmak. Bu anlamda bu işbirliğiyle buralarda sizlere inşallah bu ürünleri, bu güzellikleri bu mağazada Kars ilimize sunmuş olacağız. Şunu da ifade etmek istiyorum. Gerçekten bugünlerde bu tür adımların atılması çok çok önemli gelişimimiz adına ve hepimiz yine çok iyi biliyoruz ki kentleşmenin, şehirleşmenin en önemli göstergelerinden birisi de bu tarz modern mağazacılığın hizmete girmesidir. Bu anlamda bu mağazamızın Kars'a çok yakıştığını düşünüyoruz. Zaten uzun yıllar ticari deneyimlerinin üzerine değerli Boztaş ailesinin de hizmet kalitesiyle, hizmet standartlarıyla Kars'a yakışan bu mağazamızı sizlere en uygun koşullarda sunacaklarından emin olduğumuzu burada ifade etmek istiyorum.
Yağmurumuz var, ben de sözü çok uzatmayayım. Fakat şunu da ifade etmek istiyorum. Bugünlerde ihtiyacı olanlar var, alışveriş yapanlar var. Şu anda Bellona'da gerçekten tüketicilerimiz için, sizler için çok uygun koşullarda, çok özel üretilmiş ürünlerimiz söz konusu. Mutlaka bunları görün, değerlendirin ve bu fırsatlardan yararlanın istiyoruz. Bu anlamda bu mağazanın açılmasında emeği geçen Erzurum Doğu Anadolu Bölge Ana Bayimizin değerli genel müdürüne, pazarlama müdürlerine, tüm çalışanlarına, genel merkezdeki çalışma arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ve hasreten bir kez daha değerli Cezmi Bey'e bu eseri Kars'a kazandırdıkları için hem grubumuz adına hem de şahıslar adına, ailemiz adına teşekkür ediyoruz. Allah başarılarını daim etsin. İnşallah bol kazançlar versin. Katılımınız için sizlere de bir kez daha sonsuz teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Sağ olun.
Kesim yapılacak ve
Bir dakika, onun laylonu verin. Laylonu verin de laylon üzerine gelsin. Sıçramasın. Bu ayağına mağaza.
Evet, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet, Bismillah. Allahümme inni veccehtu vecihi lillahi fadras semavati vel arda hanifen ve ma ene minel müşrikin. Kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Amin. Bismillah. Kesebilirsiniz. Evet. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbe.
Bellona Kars'a hayırlı ve uğurlu olsun.
Herkesin alabileceği
Başkanım alır da.
Kolay gelsin.
Sadece 279 lira. Sakın kaçırmayın. İyi ki ona rastladım.
Ne güzel, ne güzel. Ellerine sağlık abi. Şu var ya, şu da güzel ama bunun koltukları. Görüşürüz Ali abi maşallah ya. Sevindim yani görünce. Bir türlü kısmet olmadı. İkinci altı ay.
Yok yok lütfen. Valla ben de yaparım. Valla bir de şu misafirimiz de içeride.
Abi.